Merhaba arkadaşlar. Açık Öğretim Lisesi'nde yarın bir açıklama gelecek mi? Yani yarın 30 Haziran ve 1 Temmuz'a ise bir gün kalıyor. Peki son bir gün kala, yani Temmuz'a bir gün kala bir açıklama gelecek mi Milli Eğitim Bakanlığı'ndan? Tüm ayrıntılarıyla aktaracağız. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şunu belirtelim ki Temmuz'a bir gün kala yarın 30 Haziran ve bununla birlikte AÖL'den yani Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bir açıklama gelir mi online sınavla alakalı veya sınavın tarihiyle alakalı veya sınavın ne olacağıyla alakalı bir açıklama gelir mi? Yarın bir açıklama gelebilir. Çünkü Temmuz'a son bir gün kalıyor. O nedenle yarın açıklama gelme ihtimali var arkadaşlar. Peki nasıl bir açıklama gelebilir? Neyle alakalı gelebilir? Sınavın online olup olmayacağı ile alakalı, yani e-sınav mı olup yoksa online mi olup olmayacağı ile alakalı. Bununla birlikte sınavın tarihi ile alakalı, yani sınav 1 Temmuz'da olmayabilir. Belki sınav tarihi bayram sonrasına ertelenip belki işte örnek veriyorum bir sonraki Temmuz'un tarihine ertelenebilir. Yani sınavın tarihiyle alakalı bir açıklama gelebilir. Bununla birlikte sınavın online mi olacağı yoksa e-sınav mı olacağı, eğer e-sınav olursa da son bir gün kala söylenmeyeceğini de belirtelim. Çünkü son bir gün kala e-sınav olacak diye bir açıklama geleceğini tahmin etmiyoruz. O nedenle gelirse online açıklaması gelir. Onun dışında e-sınav olacaksa sınav da ertelenmesi gerekir. Son bir gün kala, işte örnek veriyorum sınav 1 Temmuz'da olacaksa 1 Temmuz'da bir açıklama gelmez bununla alakalı. Yani e-sınav olacak diye bir açıklama gelmez. O nedenle şunu belirtelim ki böyle bir açıklama yarın gelebilir. Gelmezse de tabii önümüzdeki süreci bekleyeceğiz. Yani 1 Temmuz'u bekleyeceğiz. 1 Temmuz'dan sonrası çok daha kritik olacak bizler için. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.